Pembe ne yaparsa yapsın. Bunlar sıkıştı çünkü. Mavi yine çizik yapacak. Merhaba arkadaşlar. Yorumlarda benden istediğiniz ki yorumları şuraya ekleyeceğim. Ve uzun zamandır beklediğiniz üç taş videomuz hazır. Hadi başlayalım oynamaya.
Öncelikle ihtiyacımız olan şey şöyle kolay bir çerçeve. Bir cetvel yardımıyla kolaylıkla çizebiliriz. Ve tabii ki üçü farklı, üçü farklı iki arkadaşımız için altı tane taş.
Evet arkadaşlar, şimdi e, sırayla diziyoruz. Bir pembe bir mavi dizecek. Örneğin pembe başlasın. Pembe ilk taşını koydu. Buna göre mavi de ilk taşını koysun. Sıra pembe arkadaşımızda. Pembe arkadaşımız diğer taşını koydu. Bu şekilde koysun. Mavi arkadaşımız da hem pembenin çizik yapmasına engel olacak hem de kendisi de çizik yapmak için uğraşacak. Aynı kural pembe arkadaşımız için de geçerli. Çok güzel. Şimdi mavi arkadaşımız da koydu. Pembe arkadaşımız son taşını öyle bir yere koymalı ki hem mavinin çizgi yapmasına engel olmalı hem de kendisi çizgi yapacak yolu kolaylıkla bulmalı. Şimdi mavi pembe arkadaşımız şuraya koysun. İkisini kitlesin. Mavi arkadaşımız da buraya koysun. Bakın mavi arkadaşımız burada akıllılık etti. Pembeleri kilitledi. Pembe arkadaşımız da buraya koydu. Önce pembe koyduğu için pembe oynayacak. Ve pembe ilk mecburen bu taşı oynamak zorunda. Çünkü bunların önü kapalı. Taşını oynar oynamaz mavi çizik yaptı. Şimdi ilk kolay yöntem. Amacımız neydi? En önce çizik yapmak. Bu esnada da birbirimizin çizik yapmasını engellemek. Şimdi yeniden elimize alalım. Taşlarımızı pembe dizdi buraya. Kolay çizik yapmak istiyordu. Hemen mavi. Mavi yine ortaya koysun. Sıra pembede. Pembe yine koysun buraya. Başka yöntemler deneyelim. Bu sefer mavi yine buraya koysun. Ama pembe akıllılık etsin. Sıra pembe desin ki ben buraya koyacağım taşımı. Şimdi mavi nereye koymalı? Şöyle bakalım. Buraya koyarsa olabilir. Buraya koyabilir. Aynısı gibi. Buraya koyabilir ve en büyük akıllılığı burada etmiş olur. Bak buraya koyarsa mavi pembe daha ilk hamlede mavi çizik yapmış olacak. Şimdi tekrar edelim. Farklı farklı hamleler göstereceğim size. Çünkü bu oyunda daha çok hamlelerle oynanıyor. Rakibini iyi takip edeceksin, iyi tanıyacaksın. Ve daha çabuk çizik nasıl yapılır bunun için uğraşacaksın. Tabii ki rakibin hareketlerini kontrol ederek. Pembe koydu.
Mavi de buraya koysun yine taşını. Pembe buraya koysun bu sefer. E, mavi de buna istinaden buraya koysun. E, pembe taşını buraya koysun. Mavi de buraya koysun. Bakın şimdi arkadaşlar. Yine pembenin taşları mavi tarafından kapatıldı. Bu ne demek? Mavi buraya koyarken taşını, en son taşını buraya koyduğu zaman pembenin ilk hamlesinde yine çizik yapmış olacak. Yani bu kadar kolay. Aslında burada önemli olan hamleleri, taşı nereye koyacağını bilmek, hamleleri takip etmek. Devam edelim. Pembe ortaya koysun bu sefer. Mavi yanına koysun. Sonra pembe şöyle koysun. E, mavi böyle koysun. Ve pembe şuraya koyarsa zaten mavi hemen buraya koyar. Pembe kendi tuzağına düşmüş olur. E, buraya koysun. Öyleyse pembe. Mavi de buraya koysun. Bakın burada şöyle bir farklılık var. Ortada ama şimdi ilk pembe oynadığı için pembenin bu taşı oynayamıyor. Bu taşı buraya çekebilir. Mavi hemen buraya oynarsa mavi hemen çizik yapar. Oynamaması lazım. Pembeyle buraya getirebilir. Başka hamlesi de yok zaten. Diğerisi tehlikeli. Sadece bunu oynayabilir. Bunun dışında mavi sırada ne yapabilir? Mavi bunu buraya çekebilir. Veya bunu değil bunu buraya çekebilir. Ama bak burada riskli var. Eğer ki oyunu iyi takip etmezseniz mavi buraya çektiği anda pembe çizik yapar. O yüzden mavi ya bunu oynayacak buralara ya da bunu oynayacak. Biz şimdilik bunu oynayalım. Mavi buraya çekmiş olsun. Pembe öyle bir şey yapmalı ki mesela bunu çektiği zaman mavi buraya gelip sıkışabilir. Veya böyle çektiği zaman mavi de bunu buraya çekip ortaya alabilir. Böyle yapsın. Mavi çeksin bunu, pembe çeksin bunu buraya. Mavi getirsin taşı ortaya. Bakın şimdi. Pembe bu taşı oynayabilir veya bu taşı oynayabilir. Hangisini oynasın? Bunu oynasın. Pembe bunu oynadı. Mavi zaten bunu oynayamıyor, bunu oynayamıyor. Mecburen bunu oynasın bu tarafa. Şimdi bakın bu da çok önemli. Bu tarafa değil de şu tarafa oynasa farkında mısınız? Mavi bunu buraya oynadı. Pembenin şu an yapacak hamlesi ya bunu oynayacak ya bunu oynayacak. Kendi kendini sıkıştırmış olur. O yüzden mavi doğru hamle yaparsa, buraya oynarsa oyunun eli değişmiş olacak. Şimdi mavi buraya oynamıştı. Pembe neye oynayabilir? Bunu buraya oynayabilir, bunu buraya oynayabilir. Oynasın, nasıl oynasın? Bunu buraya oynasın.
Bakın şimdi buradan mavinin önünü açmış oldu bunu buraya oynayarak. Zaten burası açık. Biz buraya geliriz. Hemen yapalım. Pembe bunu buraya oynadı. Mavi buraya oynadı. Bakın pembe daha buraya oynamadan mavi çizik yapacak. Hemen yapalım. Oynadı pembe buraya ve mavi çizik yaptı. Bakın sadece oyunu takip ediyoruz. Şimdi yeniden aynı haline alalım. Bu şekildeydi. Dedik ki biz bunu buraya oynayalım dedik. Oynamayalım. Bunu oynayalım. Bunu buraya oynayalım arkadaşlar. Şimdi mavi bakarsanız bunu hamle yapamıyor. Bunu da hamle buraya çekebilir veya bunu buraya çekebilir. Çeksin, bunu buraya çeksin. Biraz önce mavi kazanmıştı, unutmayalım. Şimdi pembe bunu oynayabilir, bunu oynayabilir, bunu oynayabilir. Biz bunu oynatalım pembeye. Buraya oynadı. Bakın mavi ortadan çıkabilir veya bunu buraya getirebilir. Bunu buraya getirirse pembe buraya gelir ve maviyi sıkıştırır. Bu yüzden bunu buraya getirmesin. Mavi ortadan çıksın. Çok güzel. Şimdi bakın pembenin bu sıkıştı. Ya bunu oynamak zorunda ya bunu oynamak zorunda. Orta her zaman bir tık önemlidir. Hemen pembe ortaya gitsin mavinin arkasında. Şimdi tekrar devam edelim. Pembe mavi, sıra mavide. Mavi bunu çektiği an bakın pembe çizik yapacak. Bu yüzden ne yapıyoruz? Bu taşa dokunmuyoruz. Ama mavi de hem bu rahat hem bu rahat. Açalım biz mesela bunu buraya getirelim. Çok güzel. Bakın pembe bunu oynayamıyor. Bunu da oynayamıyor. Mecbur bunu oynamak zorunda. Çekelim. Bu tarafa doğru çekelim. Şimdi pembe öyle bir, mavi öyle bir hareket yapsın ki artık kendisini çizik yapsın. Nasıl yapabilir? Bunu çekebilir buraya veya bunu buraya çekebilir. Hangisini oynayalım? Mesela bunu oynayalım. Bunu bakın. İki hamle arasında çok büyük fark var. Bunu buraya çekerse bir sonraki hamlede pembe buraya çeker. Bir sonraki hamlede ne yaparsa yapsın pembe çizik yapar. Deneyelim. Bakın bunu nereye çekersen çek çizik yapmış oldu. Neredeydik? Ama bunu oynamaz eğer bunu oynarsak mavi bunu çekerse bakın pembe ya bunu buraya getirecek ya bunu buraya getirecek. Şimdi bir tık yaklaştırdığı için bunu buraya getirsin pembe. Mavi ne yapmalı? Şimdi bunu oynayabilir. Artı bunu da oynayabilir. Oynasın. Daha çok çiziye yaklaşabilmek adına buraya getirsin. Fakat, fakat bakın mavi eğer buraya gelirse bir sonraki elde çizik yapmak artık pembe için çok kolay. Takip ediyoruz. Eğer ki bunu buraya getirirse bakalım ne olacak? Bunu buraya getirelim. Onun yerine bakın. Şimdi pembede sıra. Bunu oynayabilir, bunu oynayabilir, bunu oynayabilir.
Oynasın. Burayı sıkıştırsın. Ma-, pembe, maviyi sıkıştırsın. Bak çok güzel ilerliyor oyun. Şimdi pembe, sıra pembede. Bunu buraya getirmek, getirdiği zaman mavi bunu buraya getirir ve yine çizik olmaz. Ama bunu açarsa pembeye bir ihtimal doğar. Ama mavi akıllılık edecek ve pembenin oyununu kapatacak. Gördüğünüz üzere çiz-, mavi pembenin çizik yapmasını engelledi. Şimdi ne yapıyoruz? Pembede sıra. Pembe bunu oynayabilir, buraya getirebilir. Bunu oynayabilir, bunu buraya getirebilir. Oynayalım mesela, buraya getirelim. Bakın dikkatsiz davrandığı için pembe kendini sıkıştırdı. Bakın mavi buraya getirdi. Şimdi pembe oynayacak. Bunu oynayamıyor, bunu oynayamıyor. Mecbur bunu oynayacak ve mavi bir sonraki el çizik yapacak. İşte bu şekilde. Ama eğer ki pembe bunu buraya getirmeseydi, bunu buraya oynasaydı, bakın yine aynı şey, artık kendi sıkıştırmış durumda. Mavi ilk elde bunu takip edecek, buraya getirecekti. Sonraki el pembe ne yaparsa yapsın, bunlar sıkıştı çünkü, mavi yine çizik yapacaktı. Peki başka bir yöntem deneyelim. Mavi ne yapsın, pembe ne yapsın da kendini buradan kurtarsın. Şimdi bunu oynayalım. Getirdi pembe kendini buraya. Mavi ne yapmalı? Arkasından takip etsin, bunu getirsin. Pembe çeksin mesela bunu. Bakın bu taşı koruyoruz çünkü mavi burada çizik yapabilir. Pembe buraya getirsin. Çok güzel. Mavi buraya getirsin. Gördüğünüz üzere pembe buraya getirsin. Bakın burada maviye gün doğdu. Mavi ortayı bu tarafa açarsa yine kendi kazanacak. Bu tarafa açarsa yine kendi kazanacak. Burada pembenin yaptığı bir hareket. Bunun yerine bunu oynamadan bunu oynasaydı şans yine pembeden yanaydı. Ama bunu oynamadı, bunu oynadı. Bu yüzden pembe hemen açtı taşı. Mavi ne yaparsa yapsın, pembe ne yaparsa yapsın, mavi çizik yapıp oyunu kazanacak. Arkadaşlar bu oyunumuzun amacı algılarımızı açmak, dikkatimizi arttırmak. Bununla ilgili size birkaç tane dipnot vereceğim. Örnek veriyorum. Bu şekilde çizik yapabiliriz. Bu şekilde çizik yapabiliriz. Fakat bu şekilde çizik yapamayız. Veya bu şekilde çizik yapamayız. Bunlar da küçük dipnotlar. Oynarken bu da aklınızda kalsın. Acaba bu şekilde çizik oluyor muydu demeyelim. Bu şekilde çizik olmuyor maalesef ki. Ya böyle olmak zorunda ya da böyle olmak zorunda. Arkadaşlar umarım beş taşta olduğu gibi, beş taş videosunda olduğu gibi bu üç taş videomuzu da çok seversiniz. Özellikle aktarmak isterim ki biz bunu oynarken çizik diye oynardık. Fakat bana gelen yorumlar üç taş videosu olarak geldi. Ben oyunu hatırlayıp oynamaya başladığımda çizik olduğunu hatırladım. Ve dediğim gibi biz bu şekilde çizikler Mahallede oynarken yere çizdiğimiz bu şekilde bir çerçeve ile e, bu çizikleri arkadaşlarımızla oynar, çizik yapardık. E, sanırım artık üç taş diyen arkadaşlar da var. E, dediğim gibi bizim için çizik, sizin için üç taş. Ama en öyle, en eğlencelisi, en güzeli bu oyunun hepimize aynı heyecanı, aynı zevki, aynı mutluluğu, aynı oyun zevkini vermiş olması. Umarım siz de çok beğenmişsinizdir. İnşallah hep birlikte e, arkadaşlarımızla oynayalım.